Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremleri başta olmak üzere on bir ilde yaşanan afetlerde AFAD çalışanları ile beraber ön safta mücadele eden gönüllüler için Kilis İl AFAD Müdürlüğü tarafından moral kampı düzenlendi.
O zaman salatalık vereyim sana. Al.
Çocukları ve yakınları ile birlikte kampa katılan personeller ve gönüllüler iki gün boyunca doğa yürüyüşü, açık hava sineması, kamp ateşi, şiir okuma yarışı ile eğlenerek moral depoladılar. Akşam kamp ateşi yakıp şiirler söyleyen gönüllüler ve personeller, Kilis'in Musabeyli ilçesine bağlı Balıklı Göleti'nde iki gün boyunca doğayla iç içe zaman geçirdi.
Maviye, maviye çalar gözlerin, yangın mavisine. Rüzgarda asi körsem, senden gayrısına yoksam. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle.